Odabaşı Mahalle muhtarıyım. Adım Mecit Ezer.
Evet muhtarım. Hı hı.
bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum. on seneden beri muhtarlık yapıyorum.
Bu üçüncü döneminiz değil mi Sayın Muhtarım?
Tekrar adayım.
Adaysınız. Peki muhtarım, mahallenize,
Vatandaşların sayesinde tabii.
mahallenize yapmış olduğunuz hizmetleri kısaca bahsedebilir misiniz?
İşte diğer yaptığım hizmetler bu e, bina, hani Odabaşı Belediye binasının hizmet binasını okula dönüştürmek için bir kampanya yaptırdım.
Evet.
Ayrıyeten sağlık ocağının yanındaki boş bir arsada onu da okul için yapmaya çalışmaktayım.
Çalışmalarınız başlıyor.
Yani hem okul, misafir odası, ayrıyeten muhtarlık ve mescid yeri.
Mescit. Mescit olarak çalışmalarınız başlayacak.
Evet. Yani benim istediğim tel, elektrik tellerin değişmesi ve trafonun yeri değişmesi.
Elektrik yetersiz geliyor ve sürekli elektrik kesintileriyle trafonun yeri değişmesini istiyorsunuz ve de güçlendirilmesini istiyorsunuz.
Evet, yani trafonun yeri değişmesi. Evet. Çünkü sık sık elektrikler kesiliyor. Vatandaşların cihazları yanıyor.
Mağdur oluyor, beyaz eşyaları mağdur oluyor.
E, tabii, tabii, tabii.
Peki muhtarım, yeni dönemde de aday olduğunuzu açıkladınız.
Evet.
Rakipleriniz var. Rakiplerinize de bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani bizim, benim mahallem vatandaşlarına tabii teşekkürlerimi şey ediyorum.
Teşekkürlerimi sunuyorsunuz mahalle halkı.
E, tabii, tabii. Her, tabii, tabii.
Zaten muhtarım iyi bir muhtar olmasaydınız bu üçüncü döneminiz muhtarlık olmazdı.
Tabii kazanırsak yapacağımız işleri tek tek valimize bildireceğiz.
Hizmet Hı hı. Evet muhtarım. Biz de Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak bizimle röportaj yaptığınız için teşekkür ediyoruz muhtarım.
Ben de teşekkür ederim.